Ankara Kulisi TV'den hayırlı günler diliyorum. Ben Abdurrahim Semavi. Ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'e bu yayın vesilesiyle seslenmek istiyoruz. Seçim öncesi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın yükünün çok ağır olduğunu biliyoruz. Sözleşmeliler, EYT'liler, 3600 ek gösterge gibi birçok konuda yoğun çalışmalar olduğunu biliyoruz. Tabii taşeronlarla ilgili de yoğun çalışmalar olduğunu biliyoruz. Bugün bu yayın vesilesiyle yardımcı hizmetler sınıfı diye bilinen yaklaşık 110 bin civarında kardeşimizle ilgili özellikle gündem oluşturmak ve bu noktada çözümün bir an önce torba yasasına girmesi için taslağın hızlandırılması talebinde bulunmak istiyoruz. Malumunuz yardımcı hizmetler sınıfı şehit, gazi yakınları ve yetiştirme yurtlarından çıkan kardeşlerimizin istihdam edildiği bir alandır. Ama bu kardeşlerimizin çoğu farklı şekillerde eğitim seviyelerini yükselttikleri halde yüksek lisans, lisans ve hatta teknik meslek okulları gibi birçok alanda eğitimlerini yükselttikleri halde hala yardımcı hizmetler sınıfı statüsünde çalıştıklarını biliyoruz. Hatta bir ara bir dramatik bir şey de öğrenmiş olduk. Kaymakamlık sınavını kazanmış ama hala çaycılık yapan bir gencimizin varlığından da haberdar olduk. Bu manada birçok dramlar vardır işin açıkçası. Onun için yardımcı hizmetler sınıfının bir an önce kaldırılması ve bununla birlikte genel idari hizmetlere geçişlerinin sağlanması noktasında hazırlığın tamamlanıp bir an önce torba yasasına girmesi ısrarla üzerinde durduğumuz talebimizdir. Yayını kısa kesmek istiyoruz. Çünkü yardımcı hizmetler sınıfına bu konuda bir söz vermişliğimiz vardı. Umarım sesimizi duyulmasına ve bu sorunun çözülmesine vesile oluruz. Daha doğrusu hızlı bir şekilde çözülmesine vesile oluruz. Öyle diyelim. Bu vesileyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza hürmetlerimizi sunuyoruz. Allah'a emanet olun.